Shiba ile ilgili çok flash çarpıcı e, iddialar ortaya atıldı. Biliyorsunuz ki Shibarium normalde hani e, Ağustos sonu Eylül gibi falan halka arz olarak piyasaya sürülecekti. Şimdi bazı blog sitelerinde yani şu haberi gördüm. Shibarium on dokuz Ağustos'ta, bakın Shibarium on dokuz Ağustos'ta e, tam olarak testnet aşamasından çıkartılıp halka sunulacak. Yani kullanıma başlanılacak. Zaten Shiba'nın kurucusu yani bu tarih aralığını veriyordu. Yani Ağustos, Eylül gibi hani en geç. Dünkü videomuzda da bahsetmiştik. Şimdi Twitter'da bir açıklamada bulundu Shiba'nın kurucusu. Hani Ağustos ve Eylül dedi ama bazı e, araştırma veri analiz siteleri Shibarium'un on dokuz Ağustos'ta, yani on dokuz Ağustos günü kullanıma başlanılacak. Peki bu Shiba'ya ne kadar etkisi olacak? Tabi bunu tartışmaya hiç gerek yok. Çünkü her şey ortada. Shiba kendi e, testnet aşamasından çıkartılıp kendi aralarında test edilirken biliyorsunuz ki bir milyara yakın token yakımı gerçekleşti. Yani normalde bakın bu bir milyar token yakımı on beş on altı gün gibi kısa bir sürede geldi. Daha öncesinde elli milyon yüz milyon Shiba'yı bir ayda, bir buçuk ayda, bilemedin iki ayda yakıyordu. Tekrar hatırlatıyorum. Shibarium yani Shiba'nın kendi blockchain'i diğer ağlardan çok farklı. Yani bu yüzden çok uzun sürdü. Hani testnet aşamasına testnet aşamasında problemler yaşandı. E, testnet aşamasında bu problemler giderildikten sonra kendi aralarında hani belli bir havuzun içerisinde test edildi ve hatalar sıfır dereceye kadar düşürülmüştü. Bunun dün ya da öbürsü gün videosunu yapmıştık. Şimdi demem o ki Shibarium on dokuz Ağustos'ta piyasaya çıkacak. Şimdi bu elde ettiğim bilgiler hani kesin, bu bilgilere ulaştıktan sonra bununla ilgili tekrar detaylı bir video hazırlayacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Tabii önümüze şuna değinelim kısa olarak. Hep Shiba'dan bahsediyoruz. Biraz da F E D açıklamasından, kararından bahsedelim. Biliyorsunuz ki F E D e, tekrar bir faiz arttırımına gidiyor. Ne kadar yapacak? yüzde yüz. Arkadaşlar yüzde yüz oranında bir faiz arttırımı gelecek.
Peki bu Bitcoin'e ne kadar etki, etki edecek? Bugün günlerden Cuma. Bu videoyu size hazırlarken Cuma. Muhtemelen bu videoyu cumartesi günü izliyor olabilirsiniz veya bugün izliyor olabilirsiniz. Muhtemelen e, pazartesi günü akşam borsa kapanıştan sonra Bitcoin'de tekrar bir gerileme olabilir. Yani ben bunu bekliyorum. Ne kadarlık bir geri, gerileme yapabilir? E, şunu da belirteyim sizlere. yirmi bin, yirmi bin iki yüz, yirmi bin sekiz yüzlere kadar, yani yirmi binin altına düşmez. Zaten bakın Bitcoin yirmi binde dolanıyor. Ne dedik? Eğer Fed kararı açıklanana kadar yirmi bin doların altına düşmezse Bitcoin rahat bir şekilde yirmi yedi bin doları test edecek demiştik. Hala sözümün arkasındayım. Evet sevgili dostlarım, bununla ilgili gelişmeleri sizlere an be an aktaracağımdan şüpheniz olmasın. Şu an yoldayım. Kediyi e, veterinere götürüyorum. Trafikte yoğun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.